Evet, bu dersimizde senkron devre tasarımına son bir örnek daha yapalım. Bu örnekle beraber konunun iyice anlaşılacağını düşünüyorum. Devremiz on, üç, sekiz, iki, yedi, beş şeklinde sayacak. Sonra tekrar on, üç, sekiz, iki, yedi, beş sürekli tekrar edecek. Önce durum akış şemasını çizelim. Bunun için durum sayısı kadar yuvarlak çizmem gerekiyor. Tabii ki tek bir çözüm yok. Bu çözümde de yine flip-flop çıkışlarımız devrenin çıkışı olacak. İlk başlangıç reset durumumuz şurası olsun. Değeri on. Sonra üç değerine geçecek. Bir sonraki durumumuzda sekiz olacak çıkış. Sonra iki, sonra yedi, beş ve tekrar ona geri dönecek. Devrenin çıkışı flip-flop çıkışları olacağı için binary olarak bu sayıları yazalım. Mesela on sayısı bir, sıfır, bir, sıfırdır. Zaten on sayısında görüyorum ki bana dört flip-flop lazım. Haliyle bundan sonraki sayıları da dört rakam şeklinde yazacağım. sıfır, sıfır, bir, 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 sıfır, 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 bir, sıfır ve sıfır, bir, bir, bir. Son olarak beş sayısı sıfır, bir, sıfır, bir. Şimdi bunları tabloya aktaralım ve T tipi flip-flop için girişleri dolduralım. Flip-floplarımıza isim verirsek yine en düşük değerli biti A diyorum. Yani A, B, C, D şeklinde isimlendireceğim. Burası D flip-flop'u, C, B, A olacaktır. Rakamlarda neydi? on, üç, sekiz, iki, yedi, beş ve sonra tekrar reset durumu ona geri dönüyordu. Binary hallerini yazalım. Bir sonraki aşamada T flip-flop'ların girişlerini belirlemem lazım. Bunun için dört tane flip-flop'um var. dört tane de giriş olacak. Sırasıyla T, D, T, C, T, B ve T A.
Bu tabloyu T tipi flip-flop'un durum geçiş tablosunu kullanarak doldurmamız gerekiyor. Şimdilik ben bu tabloyu kullanacağım. Bununla alakalı ayrıntılı bilgiyi zaten durum geçiş tablolarını anlattığımız videoda bulabilirsiniz. Ama tablodan kısaca bahsedecek olursak T flip-flop'un çalışmasıyla alakalı eğer değişim yoksa, yani sıfırdan sıfıra geçişi varsa, bakın şu anki durum bir sonraki durum N artı bir. Benzer şekilde bakın birden bire, sıfırdan sıfıra, yani değişim olmadığı durumlarda T girişi sıfır, değişim varsa sıfırdan bire, birden sıfıra T girişi bir olması isteniyor. O zaman bakacağız. Değişim varsa bir, yoksa sıfır. Mesela şurada birden sıfıra gidiyor D flip-flop'u bakın. birden sıfıra gidiyorsa değişim olması isteniyor. Haliyle girişe bir uyguladık. Bir sonraki adımda sıfırdan bire gitmesi isteniyor. Haliyle yine değişim var, yine bir. birden sıfıra yine değişim var, yine bir. Ama bakın bundan sonra sıfırdan sıfıra gideceğiz, değişim yok. sıfırdan sıfıra gideceğiz, yine değişim yok. sıfırdan bire gideceğiz, değişim var. Bu mantıkla C için, B için ve A için de dolduralım. Mesela sıfırdan sıfıra gideceğiz, değişim yok. sıfırdan sıfıra yine değişim yok. sıfırdan sıfıra değişim yok. sıfırdan bire gidiyoruz, artık değişim var. birden bire gidiyoruz, değişim yok. birden sıfıra gidiyoruz, değişim var. B flip-flop'u değişim yok. Değişim var. Değişim var. Değişim yok. Değişim var. Değişim var. A flip-flop'u değişim var, değişim var, değişim yok. Bakın şuradayız. Değişim var, değişim yok ve son olarak burada da değişim var. Evet, burayı da doldurduktan sonra artık bu girişlerin en sade lojik ifadelerini Karnaugh haritasını kullanarak bulabiliriz. dört girişimiz var. Haliyle dört değişken için on altılı bir Karnaugh ihtiyacımız olacak her bir giriş için. Şimdi sırasıyla bu girişleri Karnaugh haritasına atalım. Örnek şuradan başlayalım. Ee, peki Karnaugh haritası nerelere değerler yazacağız? Bakın burası önemli çünkü bu sıralamayı ben buraya uygun olarak yazdım. D, C, B, A, D, C, B, A. Eğer sizin buradaki sıralamayla burası uymuyorsa yerleştirirken buna dikkat etmemiz lazım. Mesela on değeri D'nin bir, C'nin sıfır, B'nin bir, A'nın sıfır olduğu yere aittir. Bakın B'nin, pardon, D'nin bir, C'nin sıfır bu satır. B'nin bir, A'nın sıfır olduğu yer. Bakın bu satır, sütun. İkisinin kesiştiği yer nedir? onmuş. Haliyle ben hemen şu değerler Karnaught'da nerede yazayım. üç burada mesela. sekiz, iki, yedi, beş ve son olarak on değeri zaten yazmıştık. Tekrar ettiği için. Diğerleri fark etmez durum olacak. Değerleri aktaralım. Mesela on neymiş? birmiş. üç birmiş. sekiz birmiş. iki sıfırmış. yedi sıfırmış. beş birmiş. Kolaylık olması için burada karnoların kullandığımız hücrelerin değerlerini yazayım. Evet. Şimdi buradaki karnoya da T C'yi aktaralım. üç değeri ondan başlayalım. sıfır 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 yani on sıfır, üç sıfır, sekiz sıfır. Sonra da iki bir, yedi sıfır ve beş bir. Bir sonraki girişimiz on sıfır, üç ve sekiz bir, iki sıfır, yedi ile beş yine burada birmiş. Ve son girişimiz on ile üç bir, on bir, üç bir, sekiz sıfır, iki bir, yedi sıfır ve son olarak beş bir. Bunların dışında kalan kısımlar fark etmez durumlarımız. Yani bunlar bir de olabilir bizim için. Bu devreyi tasarlarken sıfır da olabilir. Herhangi bir etkisi olmuyor devrenin çalışmasına. Evet, bu aşamadan sonra artık Karno sadeleştirmelerini yapabiliriz. Minterm veya maxterm'e göre sadeleştirme gerçekleştirebilirsiniz. Burada minterm'e göre sadeleştirme yapalım. Mesela bakın şöyle bir ne var? sekizli kümemiz var. Bunun değeri ne olacaktır? Değişmeyen tek D olduğu için ve dijital bir geldiği için burası D. Hani bu minterm, maxterm kavramları ile alakalı yine bir ders videomuz var. Eğer tam anlaşılmadıysa burası, o videoyu izleyebilirsiniz. Karno'da sadeleştirme mantığı anlaşılmadıysa da Karno ile alakalı yine bir videomuz var.
Şurası bakın B'nin değili. Bütün birleri kümelememiz gerekiyor. Burada bir tane bir kaldı. Onu da şöyle turuncuyla. Burasının değeri de ne olacaktır? C'nin değili çarpı A'nın kendisi. Başka bir kalmadı. Bir sonraki kümelemeye geçelim. Ee, burada da bakın şöyle bir küme alabiliriz. Burası D'nin değili çarpı A'nın değili. Bir başka küme şöyle olabilir. Burası da yine D'nin değili çarpı bu sefer B'nin değili. Bakın burada da şöyle büyük bir sekizli küme alabiliriz. Bir de şöyle büyük bir sekizli küme alacağız. İsterseniz bunu direkt max term'le çözeyim. Neden? Çünkü tam birbirini tamamlıyorlar. Yani min term'le de alsanız, max term'le de alsanız aynı ifade çıkacaktır burada. Bu da ne olacak? B'nin değili veya A'nın kendisi. Şuraya bakalım. Nasıl bir kümeleme yapılabilir? Mesela şöyle bir dörtlü küme alınabilir. Burası D'nin değili çarpı C'nin değili. İki tane daha bir var. Bunları da kümelemem gerekir. Bakın şöyle bir kümeyle D'nin kendisi çarpı B. Bir şurada bir var. Bunu da şöyle bir kümeleme ile çözeriz. Bu da C ne var burada? B'nin değili. Evet, ifadelerimizi bir düzelterek yazalım. Mesela T D Evet, bu kadar. Şimdi bundan sonra ortak terim var mı diye şöyle bir göz gezdirsek iyi olur. Mesela bakın burada B'ler ortak, B'nin değilleri ortak. Başka da ortak bir terim göremedim. Devrenin o zaman simülasyonuna geçelim. Hem devre şemasını çizelim. Devrede bana dört tane T tipi flip-flop lazım. Bunlara sırasıyla A, B, C ve D isimlerini vereceğiz. Bir tane clock sinyali lazım. Şimdi devremiz senkron devre olduğu için clock'ları direkt dağıtabilirsiniz. Senkron devrelerde clock sinyali tüm flip-flop'lara dağıtılır. Eş zamanlı çalışır flip-flop'lar. Sonra da T girişlerini bulduğumuz mantık ifadeleriyle devreleri tasarlayacağız. Mesela T D için ne varmış? Bakın üç girişli bir veya kapısına ihtiyacım var ve bir tanesinde de bir V işlemine işlemimiz var. Kapılara geldim. Bir tane veya kapısı. Bu sefer şöyle bir çizim yapalım. üç girişi olacak. Bir tane de V kapısına ihtiyacımız var. O da iki girişli. Yönü yine şöyle north olsun. B'nin değili veya D. Sonra C'nin değili ile A'yı V işlemine tabi tutacağız. C'nin değili A'nın kendisi V işlemine tabi tutuldu. T C'ye geçelim. D'nin değili, B'nin değili, D'nin değili, A'nın değili. Burada bir işlem tasarrufu sağlayabiliriz. D'nin değili parantezini alırsam A'nın değili veya B'nin değili bu şekilde iki işlem haline getirebiliriz. Öbür türlü üç tane kapı vardı.
Diğer türlü de tasarlasanız çalışır. Bir giriş D'nin değili. O şurada zaten. Diğer giriş ise veya kapısı. Ama iki girişli. A'nın değili ve B'nin değili. Zaten bakın B'nin değeri buraya gelmiş. Bir tane de A'nın değilinden alacağız. T, B, A veya B'nin değili. A zaten bakın şurada. B'nin değili de hemen onun üstünde. T A ise yine üçlü bir veya kapısına ihtiyacım var. üç girişi olan. Ve her bir girişinde iki girişli bir V kapısı var. Evet, sırasıyla girişlere bakalım. C ve B'nin değili. B'nin değili, C'nin kendisi. D'nin değili, C'nin değili. D'nin değili burada var. D'nin değili, C'nin değili bakın şuradan şuraya gitmiş ama şuradan götürelim. Son olarak D, B. B burada. Bir tane D'ye ihtiyacımız var. D de bakın şurada. Evet, şu an bağlantıları tamamladık. Devremiz bakalım doğru çalışıyor mu? Bunu görmek için bir tane hexadesimal kod çözücülü display ekranı koyuyorum.
Burada bus diye adlandırılan bağlantı var. Bu bus'ı kablo hattı gibi düşünebilirsiniz. Bunu splinter'la parçalamam lazım. Yani diyoruz ki bu dört tane, pardon yanlış oldu. dört tane bunun çıkışı var ve dört tane kabloyu bu bus taşıyor. Zaten bakın şurada numaralar geldi. sıfır, bir, iki, üç diye. Bunun anlamı en düşük değerli bitimiz gitgide artıyor. Bizim bu devrede en düşük değerli bitimiz A idi. Bunu gidiyorum A'ya bağlıyorum. Sonraki bit değeri B, C ve D. Evet, son bir yapacağımız şey var. Bizim devremiz on sayısından başlıyordu. Devremizi on sayısından başlatmak için simülasyondaki şu özelliği kullanabilirsiniz. Tabi burada A çıktı. Hexadesimal kod çözücü olduğu için A ne demek? on demek. Bizim sayıları şöyle yazacak olursak bakalım doğru çalışıyor mu? on ki şöyle parantez içerisinde yazayım. Bu A demek bizim için. Burada A olarak göreceğiz. üç, sekiz, iki, yedi, beş şeklinde sayacak. Sonra tekrar on böyle gidecek. Önce bakalım devre nasıl doğru çalışıyor mu? Sonra da bu ilk çalışma anında şuraları nasıl bir, C'leri nasıl sıfır yapacağız onu anlatırız. Bakın üç, sekiz, iki, yedi, beş, yine on, üç bu şekilde devam edecektir. Şöyle clock aktif hale getirseniz de bu kendi kendine pulse verir böyle. Biz de görürüz. Devreyi tasarlarken hep yükselen kenar flip-flop kullandık. Hani bunun şu an senkron bir devre olduğu için bizim için fazla bir önemi yok. Düşen kenarda olsa aynı şekilde çalışır. Şimdi gelelim bu devreyi ilk enerji verdiğimizde on sayısı yani reset durumuna nasıl başlatacağız? Şurada durduralım. Bunun için bu flip-flopların öncelikli set ve reset girişleri vardır. Bakın burası diyor ki dijital bir gönderirsem ben bu flip-flop'u çıkışını dijital bir yaparım. Ve bunlar asenkron girişlermiş. Yani clock'a bağlı değil. Yani burası bir olduğu anda girişe falan bakmam, hep çıkışı sıfır yaparım diyor. Clock gelse de gelmese de. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Bakın ikisi de dijital birde aktif. Bu bazen e, devreden devreye değişir. Entegreden entegreye değişir.
O zaman ben bir yapmak istediklerimi presetten alacağım. sıfır yapmak istediklerimi clear'dan alacağım. O zaman bakın burası on için sıfır olması lazım. Clear'dan bir kablo alıyoruz. Ee, tabii şu, isterseniz şu devreyi biraz aşağıya taşıyayım. Bize engel olmasın. on için burası bir olması lazım. Setten alıyorum. on için burası sıfır olması lazım. on sayısı için burasının bir olması lazım. Bir tane dijital giriş koyalım buraya. Tri-state durumunu kapatıyorum. Ve şimdi bakın simülasyona. Şurayı bir yaptığım anda direkt on sayısına gelecektir. Şimdi öyle bir devre düşünün ki bu basit bir zaman sabiti oluşturacak devre olması gerekiyor. beş yüz elli beş gibi bir entegre de oluşturabilirsiniz. Ya da işte basit bir R C zaman sabiti devresi de olabilir. Şöyle düşünün. İlk enerji verdiğimiz anda clock'u kesecek ve devreye şuraya bir dijital bir sinyali verecek ve sıfıra düşecek bir devre. Ee, bunun için mesela şöyle bir şey ekleyebilirsiniz devrenize. Dijital birde aktif olacağı için clock'u nasıl keseceğim? Şöyle bir V kapısı kullanıyorum. Şuradan almayalım. E, clock sinyalini bir V kapısından geçirdikten sonra entegrelere gönderiyorum. Diğer girişini ise bir değil kapısı vereceğiz. Ha, bunu böyle yapabileceğimiz gibi şu şekilde buffer'la da yapabilirsiniz. Enable girişli buffer. Bu da olur. İkisi de olur. Bir tane değil kapısı alalım. Evet, şimdi bir görelim. Enable'ı aktif hale getirelim. Clock'u. Bakın sürekli sayıyor. Şimdi devreye öyle bir düşünün ki enerji verildi ilk. Enerji verildi. Bakın clock gelse de çalışmıyor. Açıkçası bunun böyle olması istenir çünkü devreye enerji verdiğiniz andan itibaren tüm gerilimler istenilen değerlere ulaşmaz. Buna osilatör sinyalleri de dahildir. Bir stabilize olması beklenir. Mesela mikro denetleyicilerde bu işi gerçekleştiren devrelere power up timer deniyor. Burası bir olduktan sonra, yani şöyle düşünebilirsiniz. Power OK sinyali bu. Evet, artık devre çalışabilir. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.